Merhabalar. Osmanlıca Matbu Metin okumalarımıza Ahmet Ağaoğlu'nun Üç Medeniyet isimli kitabıyla devam ediyoruz. 99. sayfada kalmıştık. Binaenaleyh pek tabii olarak fıtraten yani yaratılış olarak kuvvetli olan erkek kadr kıymeti alelumum erkeğin kadri kıymeti alelumum yani genel olarak kadınınkine takaddüme eder. Yani kadının önüne geçer. Erkeğin kıymeti daha fazladır. Erkeğe daha çok kıymet verilir. Kadın ister istemez erkeğe tabi olur. Erkeğe uyar. Kıymeti zatiyesi, zati kıymeti gibi hukuki ve vazaifi yani hukuk ve vazifeler açısından da vazaifi de vazifeleri de onunkinin dünunda bulunur. Yani kadınınki erkeğin, kadının kıymeti erkeğin kıymetinin altında, aşağısında bulunur. Bundan başka ferdi aile, kabile içinde kayıp olup gider. Fert kaybolup gider toplum içerisinde diyor. Zayıf olan kadın hiçbir kıymet verilmediği gibi kadına, zayıf olan kadına hiçbir kıymet verilmediği gibi kuvvetli olan erkekte aileden ziyade kabileye merbut olur. Yani ailesinden çok kabilesine bağlı olur. Buna mukabil milli vahdetini yani milli birliğini temin ederek devlet halinde yaşayan ve merkezi bir hükümet teşkil ederek cümlenin can, mal, ırz ve hukukunu seyyanen yani eşit olarak, denk olarak muhafaza ve müdafaaya muktedir olan milletlerde yani devlet haline gelmiş, kabile hayatını aşmış, devletleşmiş milletlerde yukarıdaki vaziyetin tamamen aksini görüyoruz. Burada ferdi aileler tamamen teşahhus ederek yani oluşarak, aile oluşarak giderek müstakil bir hücre teşkil ederler. Yani toplum içinde aile diye bağımsız bir bölüm oluşur diyor. Kadının kıymeti yükselir. Burada kadın da erkek gibi hükümet tarafından müdafaa ve sıyanet yani korumaya sıyanet edilir, korunur.
Bu gibi cemaatlerin metanet ve rasaneti tamamen ailenin metanet ve rasaneti nispetindedir. Aile ne kadar kuvvetliyse toplum da o kadar kuvvetlidir diyor bu gibi yerlerde. Kabile halinde yaşayan kitlelerin kuvvet ve rasanetleri ailenin inhilali nispetinde olduğu gibi millet ve devlet halinde yaşayan cemaatlerinde kuvvet ve rasanetleri ailenin metanet ve rasaneti nispetindedir. Aile ne kadar dayanıklı, güçlüyse millet de o kadar, devlet de o kadar güçlüdür diyor. Zira aileye mensup fertler yek diğerine, yani biri diğerine, ötekine ne kadar ziyade merbut, yani fazlaca bağlı ve yek diğerinin refah ve saadeti için ne kadar mesai bezl ederse, yani çalışırsa, o nispette mensup oldukları cemaatin heyeti umumiyesi, yani geneli bundan istifade eder. Kabile halinde yaşayan milletlerde hemen hemen aile hayatı olmadığı halde millet ve devlet halinde yaşayan milletlerde aile hayatı pek vası, yani pek geniş bir tarzda inkişaf bulur, yani gelişir. İşte içtimai bünyeler arasındaki bu ihtilaflardır ki muhtelif içtimai enmüzeşlere, yani örnekliklere mensup cemaatlerin aile hususunda kabul ettikleri kanunlar, kaideler ve düsturlar arasındaki ihtilaf ve tezatları mucip olmuştur. Yani milletlerin devletleşme ve milletleşme dereceleri farklı olduğundan bu konudaki aile konusundaki kanunları, uygulamaları da farklı olmuştur diyor. Türkler vahdet-i millilerini, yani milli birliklerini bulmuş, merkezi bir hükümet teşkil ederek kabile ve aşiret halinden çoktan çıkmış bir cemaattir. Yani Türkler milletleşmiş, millet haline ve devlet haline gelmiş bir cemaattir. Bu noktayı nazardan Türk'ün içtimai bünyesi, yani toplumsal yapısı içinde bulunduğu medeni milletlerin içtimai bünyesinin aynıdır. Fakat bu hakikat meydandayken ve Türk'ün içtimai bünyesi tamamen teşahhus, yani oluşmuş anlamında şahıslaşmış, teşahhus etmiş iken Türk ailesinin tarzı teşkili yani oluşumu bu bünyenin muhalifi olan bünyelere mahsus bazı kaide ve düsturların tesiri ve tahakkümü altında kalmaktadır. Yani Türkler milletleşmiş ve devletleşmiş olmasına rağmen hala bir takım kabilevi, işte aşiretimsi yapılar arz etmektedir diyor. Bu suretle dinde olduğu gibi aile hususunda da bir gayri tabiilik, yani bir olağanüstülük, hüküm ferma olmaktadır, hüküm sürmektedir. Yukarıda dedik ki aile iki amilin yani iki sebebin, etkenin tesiri neticesidir. Birisi fıtri yani yaratılıştan gelen ve tabii ve diğeri içtimai ve manevi. Yani ailenin iki unsuru vardır oluşturan diyor. Biri tabiattan, fıtrattan gelen yani kadın erkek ilişkilerinden gelen yapısı, biri de sosyal ve manevi yapısı diyor. Burada okumamızı bitirelim. Herkese iyi günler diliyorum.